Okyanus onuncu sınıf kitabımızda paralel kenarın alan ve çevresini anlatacağız şimdi. otuz üçüncü seanstayız. Bir paralel kenarın alanının formülü şu şekildedir. Ee, öncelikle e, kenarları A ve B olan şu gördüğünüz paralel kenarda A'ya ait yükseklik H A ile gösterilsin. B'ye ait yükseklik de H B ile gösterilsin. Bakın B'ye bir dikme indirilmiş veyahut da A'ya bir dikme indirilmiş. Buna H A, buna H B dedik. Ee, bir paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikle bulunur. Üçgenin alanına benziyor. Üçgenin alanında bölü iki diyoruz. Bunda demiyoruz. Sadece taban çarpı yükseklik diyoruz. A çarpı H A veyahut da B çarpı H B diye e, alanı bulabiliriz. Bir diğer alan formülümüz şuradaki köşe açısı alfa derece olmak üzere. Açının kolları A ile B'nin çarpımı çarpı aradaki açının sinüsü. Biz bunu üçgende bir bölü iki ile veriyorduk. Aynı formülü bir bölü iki A B sin alfa ile veriyorduk. Şimdi bir bölü ikisi yok sadece farklı olarak. Ee, çevre ise e, iki tane B ile iki tane A'nın toplamı. Yani iki parantezinde A artı B ile bulunuyor. İşte bu alan formülü bu şekilde. Özellikleri var. Köşegenleri çekersek paralel kenarda köşegenleri çektiğimizde e, şeklin alanı dört eşit parçaya bölünür. Bunların hepsi dördü birbirine eşit olur. Bu birincisi. İkincisi e, eğer e, şöyle paralel kenarımızı şöyle sadece bir köşegenle ikiye bölersek alanı iki eşit alana bölünür. Bunu ikinci özellik diyelim. E, devamında A'dan B'den şu E noktasına çekerek şurada bir üçgen oluşturalım. E noktası herhangi bir nokta. C'ye de yakın olabilir, D'ye de yakın olabilir. D, C üzerinde herhangi bir noktaya A B'yi birleştirerek şurada e, ne yapmışlar? Bir üçgen oluşturmuşlar. Bu oluşan üçgenin alanı tüm alanın yarısıdır arkadaşlar. Burada da altta bunu yazmışlar işte. E, A B C D paralel kenarın alanının yarısını verir bu. E, ve son olarak içinde herhangi bir nokta olsun, P noktası. Bu tarafa da yakın olabilir, karşıya da yakın olabilir. P noktası ile köşeleri birleştirerek oluşturduğumuz şu dört alanla ilgili bir durum var şimdi. Bu alanlara şöyle A, B, C, D diye e, harf verelim. Alan büyüklükleri A kadar, C kadar, B kadar, D kadar olsun. E, bunlarda da şöyle bir özellik var. E, karşılıklı Oluyor. Heh, şimdi geldi kendine. Tamam. Şimdi tekrar edeyim. Karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşit. Burada da bunu verdik. Şimdi sorularına geçelim. Birinci soruda e, alanı sormuş. Taban uzunluğum on. Bu tabana ait yüksekliğim dört. O zaman alan çok kolay. Tabanla yüksekliği çarpıyorsun ve alanı kırk diye buluyorsun. Bu kadar. Başka e, bir şey yok yani. Taban çarpı yükseklik yaptık sadece. İkinci sorudayım. Alan A B C'de kırk sekiz demiş. E, taban sekiz, yüksekliği bize sormuş. E, o zaman formülümüz neydi? Tabanla yüksekliği çarpınca alanı veriyordu. Alan da burada kırk sekiz demişler zaten. Taban çarpı yükseklik alanı veriyor. Dolayısıyla H eşittir. Her iki tarafı sekize bölersek yüksekliğin altı olduğunu e, buluruz. Bu şekilde. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda e, şurada on üç görüyorum. Burası on ikiymiş. Bunun alanını soruyor. Taban uzunluğunu biliyorum. Yüksekliği de biz alanı bulacağım. Ee, şöyle bir şey var. A B kenarının uzunluğu on iki ise aynı şekilde D C kenarının uzunluğu da nedir? on ikidir. Bunu gördük bir. İkinci olarak göreceğiniz şey şuradaki Z harfidir. Z'yi çiziyorum arkadaşlar. Paralel kenar olduğu için paralellik var. Rahatlıkla Z'leri kullanabilirsiniz. Z'yi gördük mü? Burada doksan ise Z'den dolayı burası da doksan oluyor. İkinciyi de yaptık. Z'yi gördük. Ve üçüncü olarak beş, on iki, on üç üçgeni diye bunun beş olduğunu, yüksekliğin beş olduğunu anladık. Burası on iki, burası on üç ise ne olacak? beş, on iki, on üç üçgeninden e, yüksekliği beş olacak. Yüksekliği bulduk. Tabanı da biliyoruz. O zaman alan formülünü uygulayabilirim. Taban on iki ile yükseklik olan beşi çarparsam alan altmış diye bulunur. Evet, taban çarpı yükseklik yaptık. Dördüncü sorudayım. Dördüncü soruda yüz yirmi derecelik bir açı görüyorum şurada. Ee, burası sekiz, burası altı diyor. Alanı sormuş. Ee, sadece A E kısmı sekiz. Şimdi şöyle yapacağım. Şurası doksan derece ise bu tarafta doksan derecedir, değil mi? Bu bir. Pardon.
Evet, şimdi e, burası yüz yirmi derece ise şurası altmıştır. Neden? Paralel kenarda komşu açılar toplamı yüz seksen olduğu için yüz yirmi altmış daha yüz seksen diye buranın altmış olduğunu bulduk. altmış doksan, o zaman şu açı kaç olur? altmış doksan, bu da otuzdur değil mi? otuz altmış doksan üçgeni oluşturdum. Şimdi artık E B'yi bulabilirim. Hatta C E'yi de bulabilirim. E, doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı bunun yarısıydı, yani üçtü. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı ne oldu? üç oldu. Bakın bire iki kat. otuzun karşısı üç, altmışın karşısı bunun kök üç katı oluyordu. Gördüğünüz gibi üç kök üç oldu altmışın karşısı. O zaman alanımız taban uzunluğu sekiz üç daha on bir ile yükseklik üç kök üçü çarparak buluruz. on bir çarpı üç kök üç diyoruz ve alan otuz üç kök üç oluyor. Yazmanız için bekliyorum. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Yazmış işlemimiz bitti. Ondan sonra beşinci sorudayım. Beşinci soruda şurası beş, şurası dört. Ala e, nedir diyor. E, E B A canlı dersleri için ben e, bunları yaptığım için yazma için süre tanıyorum sizlere. E, beş, dört, doksan derece var. Alan A B C'de nedir diyor. Ee, burada e, biz biliyoruz ki şu taradığım üçgenin alanını bulup iki ile çarparsam tüm alanı bulurum. Bunu özellik olarak vermiştik. Dolayısıyla bu üçgenin alanı, üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Yani beş ile dördü çarpıp ikiye bölersek üçgenin alanını ne buluruz? on buluruz. beş kere dört yirmi bölü ikiden. O zaman tüm alan bu onun iki katı olur. İşte paralel kenarın alanı da bunun iki katı olduğu için ne oldu? yirmi oldu. Bu şekilde.
Altıncı sorudayım. Altıncı soruda alan A B C'de doksan altı santimetre kare, E B uzunluğunu bize sormuş. Bakın tüm alanın doksan altı olduğunu biliyormuş. Tüm alan doksan ise şu görmüş olduğunuz üçgenin alanı doksan altının yarısı olacaktır. Doğru mu? Bir önceki soruda da bunun benzerini yapmıştık zaten. Ne olacak? Tüm alan doksan altı ise şu taradığım üçgenin alanı doksan altının yarısı ne olacak? kırk sekiz olacak. Burada taban uzunluğu bize sorulan E B'ye x dersek bu üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü iki ile buluruz. Yani tabandaki x çarpı buna ait yükseklik sekiz bölü iki neyi verir bize? Bu taralı üçgenin alanını, yani kırk sekizi verir değil mi? Sadeleştirmeler yaparsak dört çarpı x kırk sekiz yapıyor. Her iki tarafı dörde bölersem kırk sekiz bölü dörtten x'i on iki olarak buluyorum. Bu da bu şekilde. Yedinci sorudayız. Yedinci soruda bir paralel kenar görüyorum. on altı, şurası birmiş, burası doksan derece, buralar bakın doksan derece, böyle bir şekil görüyorum. Burada Öklit, e, en başta bir gözüme Öklit e, görünüyor değil mi? Şimdi bu şeklin alanını soruyorlar. Şuradaki dik üçgende burası doksan, buralar doksan olunca şuna h dersin. H kare P çarpı K diye e, Öklit uygularsın. Şurası doksan derece, şurası da doksan olunca şu h, şu P, şu da K olmak üzere. Ne diyorduk? H kare eşittir P çarpı K Öklit uyguluyorduk. Burada da işte bu üçgende Öklit uygularsam şu h'ın karesi on altı ile birin çarpımı yani on altı olur. H kare on altı ise h'ımız ne olur? dört. Al bakalım, yüksekliği dört olarak bulduk bile. Yüksekliğimiz belli, tabanımız belli. O zaman biz bu paralel kenarın alanını bulabiliriz. Taban uzunluğumuz on yedi ile birin top, on altı ile birin toplamı on yedi. Buna ait yüksekliğimizde dört bulduk. O zaman alan on yedi çarpı dört yani ne yapar? altmış sekiz yapar. Şu şekilde h kare on altı çıkınca h dört çıktı. Şurasında kare yok yazıyorsunuz. Bu şekilde. İşte alanı bulduk. Taban çarpı yükseklikten. Tabanın uzunluğu on altı, bir daha on yedi idi tabii ki görüyorsunuz.
Evet, sekizinci soruya bakalım şimdi. Ee, burada alan A B C'de on altıymış. Şurası dört, burası otuz. Ee, X e, uzunluğu sorulmuş. Ee, yani şöyle yapabilirsiniz. Şurayı X ise burası da X'tir deyip e, bunun sinüslü alan formülünü kullanabilirsiniz. E, veya ben sinüslü alan formülü kullanmak yerine şu dikmeyi şurada indirmek istiyorum. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı bunun yarısı kadar oluyor. Kaç oluyor o zaman? iki oluyor. Gördüğünüz gibi yüksekliği bulmuş oldum. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı bunun yarısı iki oldu. Yüksekliği buldum. Tabanım x kadar. Yüksekliğim de iki. E bu ikisinin çarpımı şeklin alanını yani neyi verir? on altıyı verir. Bakın zaten bana alanı vermişler on altı diye. Taban çarpı yükseklik alana eşit. O yüzden her iki tarafı ikiye bölerse x'i ne buluruz? sekiz buluruz. Burada otuz altmış doksanın özelliğini bilmek gerekiyordu. Dokuzuncu sorudayız. Şurada dokuzuncu soruda burası altı ise karşı kenarda yine nedir? altıdır. Burası x ise burası da yine nedir? X'tir. Bize x'i soruyor. Şimdi ben bir e, böyle bir paralel kenarın alanını iki türlü bulabiliyorum. Bir tabandaki x ile bu x'e ait yükseklik olan dördü çarparak bulabiliyorum alanı veya aynı alanı tabanı altı ile altıya ait yükseklik sekizi çarparak bulabiliyorum. Yani altı ile sekizi çarpınca da aynı alanı buluyorum. X ile dördü çarpınca da aynı alanı buluyorum. O yüzden bu ikisini birbirine eşitledim. Buradan dört x eşittir altı kere sekiz kırk sekiz oldu. Her iki tarafı dörde bölünce x ne çıkar? on iki çıkar. Burası da böyle. Şimdi onuncu sorudayım. Bunun özelliğini de vermiştik. Bunun e, ne dedik? Karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşitti. Şimdi biz dedik ki A, B, C, D isimlerini verir. A ile C'nin toplamı B ile D'nin toplamına eşit dedik. E peki hepsinin toplamı otuz yapmıyor mu? Evet, A, B, C, D hepsinin toplamı tüm alan bu soru için otuz verilmesinden dolayı otuz yapıyor. O zaman ikişer ikişer toplamları da otuzun yarısı on beşe on beş etsin ki bu eşitlik sağlansın, değil mi? Demek ki arkadaşlar burada bir özellik daha var. Karşılıklı alanlar toplamı eşit ve bu karşılıklı alanların toplamı tüm alanın yarısı kadardır. Dolayısıyla B ile D'nin toplamı da yarım alan, A ile C'nin toplamı da yarım alan Bize de e, hangisini sormuşlar? B ile D'nin toplamını sormuşlar. Onun da ne olduğunu söylemiş olduk. on beş olduğunu söylemiş olduk. Hepsinin toplamı otuz olduğundan ikişer ikişer toplamı birbirine eşit olduğu için ne oldu onlar? on beşer on beşer paylaştırıldı. Evet, şimdi burada alıştırmalarımız var. Alıştırmaları da çözelim. Ee, buradakinde diyor ki A D E alanıyla B E C alanı, yani şu taralı alanlar toplamı sekiz. Şimdi arkadaşlar şu taralı olmayan alan tüm alanın yarısı olduğu için bu alan diğer alanlar toplamına eşittir. Yani bu alan e, taralı alanlar sekiz ise bu taralı olmayan alan da sekizdir. Neden? Çünkü yarısı tüm alanın yarısı. Tüm alanın yarısı ya beyazdır ya turuncudur, değil mi? Birbirlerine eşit olduklarına göre. O yüzden e, bu taralı alan sekiz ise taralı olmayan da sekizdir diyorum. Ve A E B'nin alanını sekiz olarak bulduğumuzu söylüyorum. Alıştırmaları tabii ki önce siz yapacaksınız ödev. Daha sonra e, buradan dinleyebilirsiniz. İkinci soruda alan A B C'de yirmi sekiz ise diyor. Arkadaşlar karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşitti. Bu bir. Bir de ikinci olarak bu karşılıklı alanlar toplamı yirmi, e, tüm alanın yarısı. Yani buna soruya göre kaç olmalıdır? Yarısı yirmi sekizin on dört olmalıdır. O yüzden bu sekiz ise buraya da altıdır derim. Çünkü sekiz altı daha on dört olsun diye. Ee, ikisinin toplamı yarım alan olduğu için burası altı dedik. Yani alan P A B'yi sormuşlardı. Cevabı altı olarak bulmuş olduk. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda yüz yirmi dereceyi görüyorum. Şu indirilmiş dikme tam ortalanmış altı kök üçü görüyorum. Tüm alanı soruyor. Şimdi şurası yüz yirmi ise komşu açı olarak şu C açısına altmıştır diyebiliriz, değil mi? Komşu açılar toplamı yüz seksendi paralel kenarda. Bu bir. altmışı koyduk. Tamam. Şu ikinci olarak şurasında doksan olduğunu bilirsiniz. İki tarafta doksan. E doksan var, altmış var. Şu açıya kaç düşecek o zaman? otuz, altmış, doksan üçgeni olsun diye otuz düşecek. Şimdi otuz, altmış, doksanın özelliğinde altmışın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı altı oluyordu, değil mi? Bunda kök üçü siliveriyorsun. altıyı otuzun karşısına yazıyorsun. Ne oldu bak? otuzun karşısı altı, altmışın karşısı altı kök üç. Bu bir. İkincisi otuzun karşısı altı iken doksanın karşısı bunun iki katı olacağından on iki olacak mı? Olacak.
E, doksanın karşısı D C'yi de bulduk. O aynı zamanda A B'ye eşit. Burası da on ikidir hatta. Devamında burada bir eşitlik koymuşlar. E C ile B E'nin eşit olduğunu göstermek için şuralara şu eşitlikleri koymuşlar. O zaman bu altı ise buna da altı diyecek miyiz? Evet. Şimdi artık alanı bulmak için bütün bilgilere sahibiz. B C uzunluğumuz altı altı daha on iki oldu. on iki ile bu B C'ye ait yükseklik altı kök üçü çarparsam taban çarpı yükseklikten alanı bulurum. on iki çarpı altı kök üç yetmiş iki kök üç eder. İşte alanı bulduk arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik yaptık. Devam edelim. Dördüncü soru. Dördüncü sorumuzda şurası kırk beş, burası altı kök iki, burası dört diye bunlar verilmiş. Alan soruluyor. Şeklin alanı soruluyor. Ee, o zaman yükseklik lazım bize. Ee, neler yapabiliriz diye bir düşünelim. Şimdi şurası kırk beş ise e, şurası da kırk beştir. Ama bir işime yarar mı şu anda? Yok. Ben o zaman şöyle bir dikme indirmek istiyorum. Yüksekliği bulmak amacıyla. doksanın karşısı dört, şurası kırk beş ise burası da kırk beş. Ne oldu? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninde. doksanın karşısı dört ise kırk beşin karşısı ne olur? Şimdi e, kırk beş ile kırk beş, kırk beş, doksan üçgenindeki e, özelliği bir üçgen çizip göstermek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Şöyle kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninde kırk beşlerin karşıları A uzunluğundaysa doksanın karşısı A kök iki uzunluğunda oluyordu. O zaman doksanın karşısını kök ikiye bölünce kırk beşin karşısını buluyorduk. Tekrar ediyorum. doksanın karşısındakini kök ikiye bölünce kırk beşin karşısındakini buluyordum. O zaman burada da doksanın karşısındaki dördü kök ikiye bölersem dört kök iki bölü iki deyip sadeleştirince iki kök iki diye neyi bulmuş olurum? kırk beşin karşısını bulmuş olurum ki kırk beşin karşısı aynı zamanda şeklin yüksekliği. Ee, o zaman taban da belli, yükseklik de belli. Alanı bulabiliriz artık. Tabanla yüksekliği sadece çarpacağız. Tabandaki o zaman alan diyorum. Tabandaki altı kök iki ile buna ait yükseklik iki kök ikiyi çarpacağım. altı kere iki on iki diyorum. Çarpı kök iki ile kök ikinin çarpımına da kök dört yani iki diyorum. Bunların çarpımında sonuç ne yapar? yirmi dört yapar. Köklü sayıları çarptık. Bakın kök kayboldu ve yirmi dört bulduk. Şeklin alanı yirmi dörtmüş.
Beşinci soruya geldim. Beşinci soruda buralarda açıortayları görünce hemen şuraya bir doksanı koyacaksın. doksanı koydun. E, bu, bunu yaptıktan sonra taban uzunluğu altı ise karşısı da aynı şekilde altı diyeceksin. E, ve şu cümleyi kuracaksın. Bir açıortay doğrusu üzerindeki bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunluğu eşittir. O zaman burası üç ise burası da yine olacak, yine üç olacak. Açıortay doğrusu üzerindeki bir noktadan açıların kollarına indirilen dikme eşitti. O yüzden bu üç, bu da üç. Şimdi şu taralı alanı mı soruyorlar bize? Evet, taralı alanın yüksekliğini biliyorum. E, tabanını da biliyorum. O zaman bu taralı üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikiden dokuz diye bulunur. Taban çarpı yükseklik bölü iki yaptık. Bölü iki yaptık çünkü bu bir üçgendi. Taralı alanı bulduk. E, altıncı soruda yine burada bakın açıortaylar birleşmiş. Burası doksan derece ve ben hemen H burasında öklit yapmak istiyorum. Çünkü bu doksan, bu doksan, burada doksan ne oluyordu? H kare P çarpı K diyorduk. H kare P çarpı K. H kare P çarpı K. H kare on altı çıktı. O zaman H dörttür. Al sana yüksekliği ne olarak bulduk? dört. Peki e, alan için yeterli mi? Alan için e, şu anda tam yeterli değil. Şöyle yapacağım. E, taban on ikiye ait yüksekliği bulmak istiyorum. O zaman şu, biraz önceki söylediğim gibi diyeceğim ki bir açıortay doğrusu üzerindeki bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunluğu eşittir. Burası dört ise burası da aynı şekilde ne oluyor? dört oluyor. Aynı şey şuradaki açıortay doğrusu için de geçerli. Açıortay doğrusu üzerindeki bir noktadan açının kollarına indirilen dikmeler eşittir. O yüzden bu dört ise bu da dört oluyor. Bakın bunun ne olduğunu bulduk. Yüksekliğin dört, dört daha sekiz olduğunu bulduk. on ikiye ait yüksekliğin sekiz olduğunu bu şekilde bulduk arkadaşlar. O zaman alanımız taban on iki, tabana ait yükseklik sekiz, on iki çarpı sekizden ne buluruz cevabı? doksan altı buluruz. Önce öklit yaptık. H kare P çarpı K diye. Sonra açıortay üzerinden indirilen dikme uzunlukları eşittir, de, eşittir deyip yüksekliği bulduk. E, taban çarpı yükseklik de bize alanı verir zaten.